Ay bakın gerçekten küfür edebilirim. Yorumlarım da kapanabilir. De YouTube Studio'dan açarım onu ben. Bak şimdi bunu devireceğiz. Devireceğiz. Dur. At şunu. Nereden atsın? Yatağa gir. Hı. Küfür ederim. Oynarken yani korktuğumda, korkmadığımda, güldüğümde, gülmediğimde <laughs> her şekilde küfür ederim, bunu söyleyeyim. Gördü sopayı. Ay ellere bak, vampir gibi. <laughs> Bu ara vampir filmi izlediğim için kafam vampirlere gidiyor. Ay vampirler de acayip yakışıklı oluyor. Yani insan, yarı insan yarı vampir. O bir yokuştan insin. Yokuş demişim. <laughs> Merdivenden insin o. Ben çıkacağım. Bak bak, iyi ki de çıkmamışım. Bak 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 bak, gördün mü? Yoksa yiyecekmiş. Yemiyordu böyle aa diye bakıyor. Kaydediliyorsundur umarım. İlk defa böyle bir kaydediciyle karşı karşıyayım. Normalde Mobizen'le kaydediyordum. Evet gel bakalım çıkalım. Çıktım. Ses yapmayalım. Şş, buradan ineyim mi? Av kurmuş, şu pisliğe bak. Nasıl bir şey la bu? Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı avradını. <laughs> Gir yatağa gir. Orada bekliyor bak. Oradaki şeyi bekliyor. Pislik. <laughs> Küfür ederim demiştim. O yüzden not. Ailenizin yanında dinlemeyin. Yoksa telefonu size vermez. Kızım ben nasıl ineceğim? Orada merdivenlerde tuzak kurmuş. Orada da kapıda bekliyor bu pislik. Tekrar mı burada yapsam? Dolaba mı girsem ne yapayım? Şunu geri elime alabiliyor muyum? Ananı, anam anam hareket içine gelmesin bu şimdi. Ama bu niye gelmiyor? Bir dakika ben geri başlatacağım. Durdurabilirsem tabii durdurdum. Aha gidiyor bak bak. Gördün mü? Gelmeyeceğim anlat tabii. Şuradan şöyle dümdüz gitti. Kaydediliyor musun? Aynen kaydediliyor. Güzelmiş ha bak bu kaydediciyi sevdim. Ben Granny oynarken bir de Oy. <gasps> Ayağım kanıyor. Yardım edin. Hold the remedy. Ne diyeceğim? Ölecek miyim? Allah'ım Granny'den ölmedim. Bu tuzağından öleceğim bu pisliği. Nereye tıklayacağım? Anam İngilizce diyor. Benim İngilizcem kötü. No. No. Oğlum yardım edin. Şuna bak ayağım burada kalmış. Da ben niye kendimi göremiyorum? Şu an bunu <gasps> Ananı satayım. Gözlere bak. Pörtlek gözlü. Neyse. Şimdi eğer isterseniz ikinci bölümünü de çekeceğim. İster misiniz? Day 2 diyor. Görüşürüz. Hemen başlatmadan ben de zaten çıkacağım. Videoyu paylaşacağım. Hoşçakalın. <laughs>